Hello my dear students, welcome to the English class. Today we are going to do exercises about future continuous tense. Let's start with the first question. Merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlerle bir önceki videoda işlediğimiz future continuous tense ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Hep birlikte birinci soruyla başlayalım. First of all, let's explain the sentence. Choose the correct forms of the future simple or continuous to complete the sentences. Ne diyor? Boşlukları future simple yani basit gelecek zaman ya da future continuous tense ile dolduracağız. Öncelikle bunun ikisi arasındaki farkları bilmemiz gerekiyordu. Bir önceki videomuzda bunu işledik. Basit gelecek zaman neydi? Gelecek zamanı anlattığımız bir zaman dilimiydi. Gelecekte olacak olan planlanmış olsun, anlık karar verilmiş olsun, tahminde bulunma, söz verme gibi ifadeleri biz basit gelecek zamanla anlatıyorduk. İki şekildeydi: will ve be going to. Future continuous tense ise will, be ve verb ing şeklinde aldığımız belli bir zaman içerisinde devam eden olayları anlatıyorduk. Yani bizim eylemimiz gelecekte belli bir süreçte devam ediyordu. Şimdi bunu biz ipuçlarıyla boşluklara doğru bir şekilde yerleştirmeye çalışacağız. Let's start with the first question. Why didn't you write the email to Sharon? Sharon, oh no, I forgot about it. I blah blah to her today. Evet, ne diyor? Neden e-maili Sharon'a yazmadın? Sharon mı? Oh hayır, unuttum diyor. Şimdi iki kişi konuşuyor. Bir diyalog var ve o anda, o anlık söylenen bir cümle var. Onu bugün yazıyor olacağım mı dememiz lazım, yoksa yazacağım dememiz mi lazım? Tabii ki de A şıkkımız doğru. O an karar verilen bir şey. O yüzden will write olacak. Can I help you, madam? Yes, please. Blah blah me the yellow blouse on the left. Evet, farklı bir kullanım daha var burada. Bir rica kullanacağız. Ne diyor? Yardım edebilir miyim size diyor mağaza görevlisi. Evet, lütfen soldaki sarı bluzu bana gösterebilir misiniz? Bir rica var ve ben ricalarda will kullanıyordum. O zaman benim doğru cevabım A.
Let's go on with the third question. Why don't you have a dinner with us tonight? Blah, I blah blah anyway. Let's explain it in Turkish. Neden bizde akşam yemeği yemiyorsun? Aslında burada bir davet var. Ben her halükarda pişiriyor olacağım, yemek yapıyor olacağım. O zaman yapıyor olacağım ifadesini ben will cook'la mı veriyordum? Will be cooking'le mi veriyordum? Of course, B is our correct option. Will be cooking anyway. Don't call me at 10 o'clock. Beni saat 10'da arama. I blah blah my English exam tomorrow morning. Şimdi burada bize büyük bir ipucu var aslında. Will be ing yani future continuous tense anlatırken demiştik ki gelecek zamanda belli spesifik bir zaman dilimi de olmak zorunda. Yine bakalım buraya, tomorrow morning ifadesi normalde tomorrow gelecek zamanla kullanılıyor ama biz tomorrow ifadesini daha spesifikleştiriyoruz ve yarın sabah diye ayrı bir parantez açıyoruz. O zaman bu zaman dilimi içerisinde devam edecek olan bir olay olduğu için ve bizim en büyük ipucumuz bu tomorrow, at 9 o'clock tomorrow da diyebilir. Yani saat 9'da, yarın saat 9'da da diyebilir. O zaman ben böyle ifadelerde ne kullanıyordum? A is our correct option. I will be taking my English exam tomorrow morning. This time next week. Okay. Yine bizim büyük ipuçlarımızdan biri. This time next month, this time next day. Yani gelecek hafta bu zamanlar. Yine bakın bu ifadeyi de gördüğümüzde biz will be ing yani future continuous tense kullanmak zorundayız. Gelecek hafta bu zamanlar biz Ege Denizi'nde, Yunanistan'da Ege Denizi'nde denizde seyahat ediyor olacağız. O zaman doğru cevabımız will be sailing. B is our correct option. If you take 3 cartons of apple juice, you blah blah one carton free. Ne diyor? Eğer sen 3 kutu elma suyu alırsan bir tanesi bedava olacak. Bakın burada herhangi oluyor olacak gibi bir ifade kullanmamıza gerek yok. Direkt belirtilen ifadede gelecek zaman ifadesi olan will kullanmak zorundayız. O zaman bizim doğru cevabımız B. You will get one carton free. It's the end of the class. Thank you for listening to me. I hope we will see each other on the next video. Thank you. Goodbye.